Çok başarılı bir Twitch yayıncısı. Şimdi haber geldi mi arkadaşımızdan, değil mi?
Aynen.
Hadi gel atalım valizlerini. Tarih bak bu anı hiç unutmayacaksın, biliyorsun değil mi? Amerika'ya ilk adım attığın an. Kapıda herhangi bir sıkıntı mıkıntı bir şey yarattılar mı?
Yap.
Arkadaşlar biz Nazmi'yle nasıl tanıştık? Onu anlatayım. Can I try for them? You wanna try anything? Regular one? Kardeşim gel. Gel onu yapalım. Dön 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 dön. Arkamızda Venice yazısı. Venice'e hoş geldin. Los Angeles'e hoş geldin. Kayıtta mıyız? Akıyor muyuz? Akıyoruz. Ben Tutku Yıldırım. Los Angeles'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda havalimanına gidiyorum. Havalimanından Twitch'ten, Instagram'dan, YouTube'dan tanıştığımız genç bir kardeşim 17-18 yaşında vizeler açıldı, vizesini aldı ve Los Angeles'a dil eğitimi almaya geliyor. Biz de yine Twitch tayfadan Durukan ve Damla ile birlikte havalimanına gidip, dur ışık dersi şöyle yapayım. Evet, havalimanına gidip kardeşimizi havalimanından karşılayacağız. O benim geleceğimi bilmiyor. Durukan alacak sanıyor. Ama zaten ben tanıştırmıştım onları Durukanlarla bizim Twitch kanalı sayesinde. Hazır dedim böyle bir fırsat varken bir kardeşime sürpriz yapayım. Onu havalimanından alacağız. Hem bu sayede Covid dönemi bitti mi? Vize görüşmesi nasıl geçti? Vizeyi ne zaman aldı? Galiba 1-2 hafta önce aldı. Çat diye Los Angeles'a nasıl geldi? Kapıda girişi sorun yaşadı mı? Gibi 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 gibi. Hem de çok fazla merak ettiğiniz soruların cevabını da bulacağız. Hem de kardeşimi havalimanına alıp ilk durak In-N-Out Burger'e götürüp güzel bir hamburger yiyeceğiz. O zaman hazırsanız havalimanına doğru geçelim. Boom. Arkadaşlar arabaya atladık. Bir yandan da Şekil A'da gördüğünüz gibi Twitch'ten yayındayız. Twitch yayınları haftada 3-4 gün oluyor. Canlı canlı anında soru cevaplar, sohbetler, muhabbetler akıyoruz. Yani Twitch'e de gelin. Hani YouTube'dan bilip de Twitch'i bilmeyen arkadaşlarım Twitch'e de gelsin. Oradan da sohbet edelim. Şu an saat 11.30'da yola çıktık. Eskiden Los Angeles Türkiye uçuşlarında İstanbul uçuşları genelde akşam 5.30-6'da falan inerdi. Bende de öyle kalmış aklımda. Ama Durukan uçak 11.30'da mı 12.30'da mı ne iniyor dedi. Hatta şu an chatte yazıyor 11.30'da iniyormuş. Hatta şu an uçak indi. Ama bizim 20 dakikamız var. 20 dakika sonra havalimanında olacağız. Zaten uçaktan inecek, valizlerini bekleyecek, kontrolden geçecek. En az 1 saat var kardeşimizin havalimanından çıkmasının. Biz de yarım saate oradayız. Evet, yolculuk yaklaşık 25 dakika sürdü. Yani yolculuk dediğim evden havalimanına. Zaten şu an sesleri duyuyorsunuz. Arkadan uçaklar gelmeye başladı. Normalde havalimanının hemen yanında arkadaşlar bakın böyle yerler var. Mesela ben de maviye birazcık girdim ama öndeki araba çıkıyor, birazcık yanaşacağım. Mesela buraya sabah 8 ile 6 arası 1 saat bedava park edebiliyorum. Except Sunday diyor. Sunday yani pazar günü istediğin kadar park et diyor. Ama akşam 10 ile 6 arası park edemezsin diyor. Bir de bazen dönemsel olarak böyle çalışmalar oluyor. Mesela cumartesi günü de burada bir şey varmış. Cumartesi günü hiç park edemezsin. Yani sabah 6 akşam 6 sakın park edemezsin diyor.
Arkadaşlar Twitch'ten yayın devam ediyor bir yandan. Tabii ki bir yandan da YouTube'umuza videoyu da çekiyoruz. Belki YouTube'da henüz yok ama Twitch'te sizin bildiğiniz Twitch'in parlayan yıldızı Damla. Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Hoş geldin.
Daha uyanamadım.
Görüşemiyoruz ne zamandır. Belli uyanamadın. Kardeşim ne yapıyorsun? Alsana, sen seversin bunu. Ne yapıyorsun?
İyi Allah.
Bu hanımefendinin Twitch'ini ben şu an koyacağım buraya. Mutlaka takip edin. Kendisi çok uyumak dışında çok başarılı bir Twitch yayıncısı. Şimdi haber geldi mi arkadaşımızdan, inmiş mi? Konuştunuz mu hiç?
Yok vallahi daha bakıyorum bir daha.
Mesaj gelmedi yani, değil mi?
Aynen.
Uçağa ne kadar oldu ineli?
Tam 11.30'da inmiş olması lazım.
Ha, şu an saat 12, yarım saat olmuş ineli. Yani yarım saatte uçaktan inecek, kontrole geçecek, kontrolden vize almaya geçecek de bizi arayacak. En az bir yarım saat 40 dakikamız var. Kahve içelim, buradan bekleyelim. Bence burası güzel güzel esiyor.
Hadi kahve.
Kahve mi? Bak buradan kahve çünkü daha uyanamadı. İyi hadi o zaman kahveye gidelim. Tam şu an mesaj geldi. Durukan abi buralarda mısın? Bagajımı aldım geliyorum. Tamam şahane. O zaman kahveyi alan şu an kardeşimiz kontrolden geçmiş.
New Orleans katılıyor.
Bagajımı aldım dediğine göre büyük ihtimalle B bilmem ne.
O zaman o gelsin.
Nereden alacağız?
B6 galiba. Ya klasik şeyden Tom Brady'den çıkıyorlar ya.
B6 tamam. Hadi gidelim. Aynen aynen. Let's go.
Ben buradayım.
Hay sen de gel.
Gelince.
Gel sen de. Evet arkadaşlar atladık arabamıza. Hemen arkamızda In-N-Out var. Bu In-N-Out'un inanılmaz fotoğrafları var internette. Hatta ben onu da şu an koydum şuraya. Mutlaka takip edin o tarz sayfaları. Galiba Amerika'nın en güzel uçak inen fotoğrafların çekildiği In-N-Out buraya. Hamburger'den bir burası olabilir. Çok güzel fotoğraflar çekiyorlar. Hava çok kapalı değil mi bugün?
Evet, çok boğucu ve sıcak.
Az kaldı ama. Şey diyorlar ama biliyorsunuz değil mi? Cloud June mu öyle bir şey diyorlar. Haziran'a geçin.
Görürsün de biz seni görebilir miyiz onu bilmiyorum.
Tam şu an bence geldik.
Tam B8'in oralar.
Ne varmış? Tişört ne var üzerinde?
Aynen aynen.
Bu arada Nazmi Yaklaşar sadece sosyal medyadan aha da geldi.
Aha geldi geldi geldi.
Gel gel şöyle bak adam ya.
Aynen.
Masmaviş. Maviş maviş giyinmiş ve geldi kardeşim. Vay be. Sosyal medyadan tanıştığımız insanları havalimanından karşılamak da nasipmiş. Kardeşim hoş geldin. İlk duygularını alayım hemen. Nasıl geçti yolculuk?
Abi ya güzeldi de biraz bilmiyorum <laughs> değişik bir his yani.
Bir değişik bir duygu değil mi?
Aynen.
Hadi gel atalım valizlerini. Tarih bak bu anı hiç unutmayacaksın biliyorsun değil mi? Amerika'ya ilk adım attığın an. Saçları da güzel. Yardım edeyim mi? Turkan şu tutsana kanka. Vay be. Tek valizim var. Sen böyle geliyorsun. Aynen. Atla buradan gideceğim. Ya şaka yapıyorum, geçiyorum ya. Bak. Geç kardeşim.
Vay be. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl bir duygu?
Ya
Bilmiyorum, ışıklar var mı şu an? Hani normal şartlarda aylardır abi bugün gelirim, yarın gelirim, yok vizeydi, yok oydu, yok buydu falan. Ne düşünüyorsun?
yani ne düşünüyorum hiçbir şey düşünmüyorum şu an 14 saat uçağın
Ver ver abi, şöyle.
Adam yorulmuş ya.
ardından.
Bir saniye. Kardeşim hoş geldin be. Bir alkış Nazmiye.
Vallahi hoş geldin.
Nasıl geçti yolculuk?
Ya değişikti ya, zaten çoğunda uyudum da.
İyi bari.
İyi bari.
14 saat sürdü değil mi?
13 saat falan sürdü aynen.
Kapıda herhangi bir sıkıntı mıkıntı bir şey yarattılar mı?
Ya gelirken şeyi bulamadım, F1'ı bulamadım.
Hayda.
Dedim evde unuttum herhalde.
Aman aman.
Bayağı bir yarım saat falan aradım. Sonra verdim işte vize memuruna. O kendisi buldu dosyanın içinden.
Bir şey söyleyeceğim.
Buradaymış falan dedi.
Yarım saat adamın yanında mı aradın belki? Uçakta mı aradın?
Yarım saat sürmedi yani 5-6 dakika falan adamın yanında aradım.
Yani uçakta.
Pasaport memurunun yanında aradım. Şey girişte direkt.
Nasıl biriydi? Adam tatlı bir adam mıydı? Negatif miydi?
Yani tatlı birisi bir şey demedim direkt yani genel olarak.
Ne sordu mesela tam geldiğinde? Zaten 19 yaşında bir adamsın.
Geldim pasaportumu, aynen pasaportumu sordu.
Bir dokuna geldin.
Bildiğin vize görüşmesi gibi işte kaç ay kalacaksın falan filan bir şeyler söyledi. O kadar yani, başka bir şey yok.
Şahane. Hadi bakalım, hoş geldin ya.
Vay be.
Aç mısın?
Yani normalim yerim ama.
Hemen Türklerin ilk uğrayacağı lokasyon.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bence gelenek bozulmasın diye şey yapabiliriz. In-N-Out'a gidebiliriz.
Aynen aynen.
Ya da zamanımız var. İsterseniz sizin zamanınız var mı?
Bizim var.
Vay var.
Direkt Venice'e de gidebiliriz. Venice de şurası çünkü yani.
Hiç fark etmez abi. <laughs> Valla olaylar sizi de abi, hiçbir fikrim yok.
Sana soruyorum. In-N-Out'tan mı açılış yapmak istersin? Venice'ten mi?
Efendim?
In-N-Out'ta mı açılış yapmak istersin? Venice Beach'te mi açılış yapmak istersin?
Yani size hangisi daha kolay olacaksa bana hiç fark etmez.
O ikisi de kolay bize oğlum.
<laughs> Venice'e gidelim o zaman hadi.
Sen söyle işte yani. Ne diyorsunuz? Hadi Venice'e gidelim. Hadi o zaman Venice'e gidelim. Sizin arabayı alalım.
Alalım aynen.
Şeye gidelim o zaman. Windows'a gidelim.
Ozan diyor ki Türkiye simülasyonunu başarıyla tamamladım Nazmi.
<laughs> Nazmi simülasyonda şeye gidelim.
Kalan arkadaşlara başarılar diliyorum.
<laughs> Sıramı savdum ha.
<laughs> Kardeşim. Vallahi hoş geldin ya. O zaman bence direkt basalım Venice'e gidelim. Venice Beach'teki Windows'ta. Orası çok güzel bir bahçe zaten yani.
Okey.
Güzel güzel takılalım. Arkadaşlar vallahi gelmek isteyen herkesin darısı başına ya.
Evet, Nazmi lütfen beni al dedi.
Vallahi darısı başına yani.
Ben de işte ona şey yaptım.
Hemen Damla vizeyi verdi.
<laughs>
Hemen ona şey gönderdim. Davetiye gönderdim. Şu an buradayım falan.
Burada yani arkadaşlar. Bu arada galiba turist vizeleri falan da
Burada başlıyor.
Nerede abi hemen?
açıldı değil mi şu an?
Aynen bir ay oldu.
Onu bilmiyorum ya. Hiçbir fikrim yok.
Seni bol bol gezdiririz.
Turist falan da açıldı galiba.
Benim boş vaktim çok var.
Sadece en son şeyi duymuştum. Hala açılmış olmasına rağmen tarih çok ileriye veriliyor diye duymuştum da emin
Beraber gezeriz.
Bildiğim kadarıyla şu an zamanında vize başvurusu yapanları öne çekiyorlar değil mi?
değilim.
Hı hı.
Sen ne zaman şey
Aynen.
Yani hiç bilmiyorum.
aldın, randevuyu aldın da sonra erkene çektiler?
Aynen. Senin randevun ne zamandı normalde?
Ben Mart'ın başında ben Mart'ın başında aldım.
Resmen bir sene sonra verdi yani 4 Şubat'a falan verdi.
Ha.
Sonra 4 Haziran'da çekildi, 16 Haziran çekildi.
Kendileri çektiler.
Aynen kendileri çekildi, ben hiçbir şey yapmadım.
Yani aslında sen Mart'ta her ihtimale karşı diye yapıştırdın. Bir sene sonrası şahane.
Aynen öyle. Ama şu an alanlar da bir ay sonra veriyor galiba direkt.
Ha.
Ya birkaç arkadaşım aldı, bir ay sonra verdi direkt.
Abi çok iyi ya. Çok iyi. Neyse arkadaşlar biz şimdi Nazmi'yi aldık direkt Venice Beach'e. Tabii ki bizim mekanımıza doğru hareket halindeyiz. Venice Beach'te kaldığımız yerden uçuş nasıldı? Kapıda ne gibi sıkıntılar oldu mu olmadı mı? Vize görüşmesi nasıl geçti gibi şeyleri konuşabiliriz. Başka günde konuşabiliriz bilmiyoruz. Herif 14 saatlik yoldan geldi. Hemen bir Venice havası almaya doğru geçiyoruz. Kardeşim öncelikle uçuş nasıl geçti? Bu niye yamuk bilmiyorum ama şöyle düzeldik galiba. Nasıl geçti uçuşun?
Uçuş nasıl geçti? Ya uçuş
Biraz daha bağır, duysun da sesini duyalım aynen.
biraz şeydi.
Gür çıksın sesin.
Biraz ilk defa bu kadar uzun uçtuğum için, en fazla 1,5 saat uçtuğum için çok garip bir deneyimdi ve yani bacaklarım yok oldu resmen, öyle söyleyeyim.
Değil mi? Şey peki Türkiye'den çıkarken veya burada Covid testi istediler mi senden?
<laughs> Oturmaktan falan. İki tarafta da verdim evet. İki tarafta da gösterdim şey PCR testini gösterdim.
Şey direkt Türk Hava Yolları'yla direkt uçuş geldin galiba.
Aynen direkt uçuşta geldim. Aktarma yoktu.
Peki şey mesela ben Türkiye'ye gittiğimde karantina devam ettiği için kuru kuru bir sandviçte bir su veriyorlardı.
Hı hı.
Normale dönmüşler mi? Sıcak yemek falan var mıydı?
Tabii tabii, iki öğün falan yemek verdiler.
Ha.
Arada yine bir şeyler veriyorlardı belki de ben uyuduğum için çok görmedim valla.
Uyuyor ya yitirdin ya.
Arada iki yemekte falan uyandım sadece, o kadar. Sonra su falan vermişlerdi. Öyle yani.
Uçaktan indikten sonraki süreç uzun mu sürdü, kısa mı sürdü? Ne yaptılar anlatsana birazcık.
İndikten sonra garip bir şekilde Los Angeles'ın havalimanı İstanbul'un havalimanından daha az karışıktı. Yani daha az kalabalık falan, daha kolay buldum yani.
Hı hı.
Bazı şeyleri, bagajımı falan çok daha kolay buldum. Onun dışında işte geldim, bekledim, bu kadar yani.
Zaten şey yani bir İngilizce altyapın var bildiğim kadarıyla senin.
Aynen.
Yani zaten tabelalara baktın çözdün ama olmasa İngilizce bilmesen de zaten yönlendirmelerle çok rahat geçersin herhalde diye düşünüyorum.
Aynen. Yok. Direkt öndeki kişiyi takip etse zaten <laughs> oluyor yani. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
<laughs> Evet. Zaten şey uçaktan iniyorsun. Uçakta sana bir kağıt veriyorlar galiba. Verdiler mi kağıt herhangi bir form?
Binmeden önce verdiler bir tane.
Hı.
Hem bir tane doldurdum hem bir tane de uçakta doldurayım diye aynısından bir tane daha verdiler.
Tamam sonra uçaktan indin. Orada bir makine var. Makineye gidiyorsun yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Makineyi fotoğrafını çekiyor senin giriş kaydını almak için.
Onu şey yapıyor. Pasaport memuru yapıyor. Pasaportu girerken kontrol eden şey yapıyor. Memur yapıyor onu.
Orada sana sordu. Niye geldin kardeşim?
Aynen, niye geldin falan.
Okumaya geldim.
Aynen.
Hadi hoş geldin dedin. Geçtin rahat bir şekilde.
Aynen.
Sonrasında valizini aldım. Valizi çok kurcaladılar mı? Valizde sıra var mıydı valiz sonrasında?
Valizde şey yoktu. İstanbul'a inerken hangi Carousel'de olduğunu biliyordum. Burada bilmiyordum. O yüzden bayağı bir gezindim falan.
Aha.
Bir 20 dakika falan aradım. Sonra anonsu duydum. Anonsta 6'da dediğini duydum. 6'ya gittim.
Hı hı.
Baktım orada yani direkt 10 dakika yapmadım.
Hayır, valizi aldıktan sonra görevliler valizi kontrol ediyor ya hiç.
Alamadım.
Hiç kontrol etmediler.
Yok, kontrol yapmadılar ya.
Canavar gibi gelmiş adam ya.
Aynen. Bir köpek kokladı.
Vallahi müthiş.
<laughs> Köpek valizi kokladı, o kadar.
Ha. <laughs> Nerede kalacaksın bu arada? Şimdi hallettin mi o işleri?
Bir yer kiraladım ama bakalım yani belki sonra değiştiririm. Yani muhtemelen orada kalmam zaten devamında da bir aylık şimdilik kiraladım.
Ha, direkt bugün direkt oraya mı gideceksin tuttuğun yere?
Aynen direkt bugün oraya gideceğim.
Nereden buldun? İnternetten, Facebook'tan buldun? Craigslist'ten mi buldun?
Airbnb'den buldum.
Ha, Airbnb'den buldun.
Aynen.
Mantıklı. Mantıklı. Biz zaten hep konuştuk arkadaşlar burada gelmeden Nazmi'yle nasıl bir şey yapalım diye. Bence de, hatta bence mantıklı olan ki bir ay da mantıklı da öyle bir 3 gün 5 gün bir yer tutup birazcık şehri keşfedip sonrasında kısa vadeli planlar yap.
Hı hı.
Çünkü buraya geldikten sonra bazen uygun fiyatlı, bazen daha iyi bölgede, bazen daha iyi konforlu evler bulmak çok daha rahat oluyor. Ama Airbnb en azından arada kurumsal da bir güven olduğu için herhangi bir başına açacak bir şey olduğunda çat Airbnb ile konuşup senin için de çözerler.
Aynen. Ya şey oldu, ben de normalde 3 günlük 5 günlük falan kiralayacaktım ama zaten benim bu yeri bulmam 1,5 hafta falan sürdüğü için dedim ben 3 gün 5 gün kiralarım, giderim orada bulamam, evsiz kalırım dedim. <laughs> Dedim direkt bir ay şey yapayım.
Evsiz kalmazdın ya.
Kalmazdım.
Arabada yatardın kardeşim. Ben sana arabaya gecelik 25 dolardan verirdim. Ayıp ediyorsun yani.
Senin o benim bagaja atma gibi bir isteğin var gibi Tutku abi sanki ama.
<laughs> 20-25 dolar bence araba için iyi fiyat değil mi? Arabada konaklamak için.
Çok iyi.
Ya tabii canım, kesinlikle.
Yani çok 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 iyi para. Hani sabah kahvaltı.
Yani sabah kalkınca arabayı bulamayabilirsin ama. <laughs>
Ne hissediyorsun şu an? Venice Beach'tesin kardeşim. Sonunda Venice Beach'tesin şu an. İlk defa Venice Beach'e geldin. Ne hissediyorsun?
Şu an turist gibi hissediyorum. Ben turistim zaten de.
Aynen.
<laughs> Çok aynen.
Daha geleli yarım saat oldu.
Yani böyle hiç görmediğim yapılar görüyorum. Biraz garip geliyor ama alışırım herhalde bir süre sonra.
Daha sana çok güzel yapılar göstereceğim. Bunlar daha çok yeni. Birazdan yemekten sonra sahile de geçeceğiz seninle. Hatta ilk günden senin Venice sign'ın önünde, Venice yazısının önünde bir fotoğrafını çekeyim. <laughs> İlerleyen günlerde, yıllar geçtikten sonra dersin ki vay be, ilk gününde hatırası oldu. En azından bir yönde bir güzelliği var. İlk günü görmüş olacaksın. Şimdi hamburgerciye geçelim. Peki tavuk mu, et mi? Ne istiyorsun?
Evet abi.
Evet, hadi let's go.
Have a double cheeseburger, one chicken sandwich, two fries, Sprite, Coke, and lemonade.
Perfect.
John, order for John.
Aha, benim burası favori. Favori yerim. Zaten görmüşsünüz arkadaşlar.
Kiran.
Buranın ben özel videosunu da çektim. Hani o videoyu da izlemediyseniz şuradan geldi, mutlaka izleyin. Burası gerçekten bence Los Angeles'ın en iyi hamburgercilerinden birisi olması lazım. Nazmi'yi de ilk günden buraya getirmek yakışırdı. Adam geldi ya. Oh. Ne zaman geliyorsun bize spora?
Çok yakın.
Bir şey söyleyeyim mi? Oğuz 2 haftada 6 pound vermiş. İyi Çok güzel vermiş. İçecekler de var ya, gelsene yardıma.
Ben niye direkt ismimizi duyunca zıpladıysam, adamlar da büyük ihtimalle isim var ki burada bekliyorlar yani. Bak Diego. Yalnız tam bir Diego değil mi? Fenerbahçe Diego'ya benziyor saçları da.
Evet.
This is, yes, it's me. And also we have a drink. We have a drink, like one lemonade, one Coke, one Sprite. So actually we have a drink, so one regular.
Are you missing your drinks?
Yes. Abi şunlara bakar mısın ya? Kardeşim bunlar. Sos ister misin ekstra? Ketçap meçap var içine gerçi bir şeyler ama. Abi baksana şunun güzelliğine gerçekten ya. Yani tavuğu tavuk. Eti et yani.
Hmm.
Canavar ya.
Tavuk bayağı başarılı duruyor.
Bayağı iyi. Kardeşim. Hamburgerim burada. Direkt al hamburgerini. Ben tabii ki tavuk söyledim. Gerçekten o surat ifadeni merak ediyorum. Bana videoda abi çok abartıyorsun demişti arkadaşlar.
10 yıllık verilen turist vizesi.
Amerika'daki ilk hamburgerini kardeşim en kral yerde yiyorsun şu an.
Turist vizesi 10 yıllık veriliyor.
Aç bakayım ağzını. Hatta patatesi.
Öğrenci vizesi 10 yıllık veriliyor.
Ellerimizle besliyoruz ya gelen adamları. Ah, afiyet olsun.
Soracağım şu an öyle bir YouTube video.
Bak birisi gazozunu açar, birisi patatesini yedirir. Ne güzel ya böyle. Dürüst ol şimdi. Dürüst ol gerçekten. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Gerçekten bayağı iyi.
Bayağı iyi ya. Ve aynı tavuk ya. Tavuk ya. Tavuk ya. Alsana abi, ben kimse kusura bakmasın da bu terbiyesizliği yapacağım arkadaşlar şu an yayında. Benim videoda da bir tane çocuk vardı böyle tam bir şey. Amerikalı sapsarı saçlar. Çok kıskandım onun saçlarını, böyle sörfçü bir çocuk. Dedi ki ben her gün burada tavuk yiyorum ve hiç sıkılmıyorum.
Evet. Vizem hala eğitim devam ediyorsa Türkiye'ye gidiyorsun.
Benim de Los Angeles'ta yediğim en iyi abi fried chicken.
Yeniliyorsun vize.
Ben abi çok iyi ya. Bir şey söyleyeceğim. Bir ısırmak ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Gerçekten. Sabah kahvaltımı yaptım.
Hiçbir şey ama.
İyiyim. Göbüşüm dolu.
Kanka bir ısır. Bak. Harbi abartıyor muyum kanka?
Hayır, çok güzelmiş.
Hiç abartmıyorum değil mi?
Kaplaması çok güzel.
Pişman olacaksın, pişman.
Git vizeni al o zaman. <laughs> Hadi git.
Bir tane alayım, beraber yiyelim mi?
Bir tane al beraber yiyelim.
Ne oldu abi?
<laughs>
Ben siz az önce niye söylemediniz bu arada?
Ya ben yemem.
Ya bilmem, çok iştahlı yediniz, canım çekti ya. Ne
Tamam, bir tane alayım.
Çok iyi ya.
yapayım? Dayanamıyorum yemeklerime.
Bundan marketing diyorlar işte arkadaşlar. Marketing.
Ya az önce toktum da o ısırmasını gördüm.
Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Güzeldi yani.
Çok iyi değil mi?
Ekstra bir yorum yapayım.
Buyursunlar kardeşim.
Ben normalde hamburgerde turşu yemiyorum.
Hı hı.
Ama hayatımda bu kadar güzel bir turşu yememiştim.
Hadi ya, ben de onu söyleyecek mesela.
Sıfır şaka.
Ben de turşu yemiyorum. Hatta turşu çıkarttığım sana soracaktım. Sen neden saklama bile gelmedi ama bayağı iyi değil mi?
<laughs> Bayağı iyi.
Arkadaşlar biz Nazmi'yle nasıl tanıştık? Onu anlatayım. Ben daha Twitch'i açmadan da aslında o zaman Nazmi'yle tanışıyorduk.
Bir yandan da YouTube için.
Ben bir gün işte hem İngilizce altyazı yapacak ekip arkadaşı arıyordum. Hem edit yapacak biri arıyordum. Nazmi bana mail attı. Abi dedi ben senin bir tane videonun altyazısını yapabilir miyim diye. Hatta birkaç videonun altyazısını yaptın değil mi? Altyazıyı yazdı. Ben Nazmi'ye dedim ki Nazmi burada bir emek var. Ben bunu bir gönüllülük olarak yapmak istemiyorum. Hani sembolik de olsa ben sana bir miktar para göndermek istiyorum kardeşim. Hayır abi gönderme, ben oraya gelince bana yemek ısmarlarsın dedi. Dedim ki hayır kardeşim hani al şu parayı değil mi? Hani git Mersin'desin, hatta ben yemiyorum, benim yerime git bir tantuni ye dedim. Yok abi ya dedi hani Los Angeles'a gelirsen bana yemek ısmarlarsın dedi. Ben de dedim ki Nazmi Mersin'den kalkacak, Los Angeles'a gelecek de ben ona yemek ısmarlayacağım. Tabii tabii falan bunu. Neyse kardeşim hani neyse haberleşiriz dedim. Bana inatla hesap numarası göndermeyince parayı da gönderemedim. Ama şu an gerçekten bu konuşmanın üzerinden belki 3-4 ay mı geçmiştir? 3-4 ay geçti ve yine ne diyorum? Evrene güzel enerji gönderince oldu. Yani adam dedi ki abi ben senden şu an altyazı için para istemiyorum. Los Angeles'te yemek ısmarlamanı istiyorum dedi. Şu an nasıl? Değdi mi altyazılara kardeşim?
Kesinlikle değildi.
Kesinlikle değdi değil mi? Afiyet olsun. Hani gerçekten yani ufacık bir abartmıyorum arkadaşlar. Mesela şu an Damla bir yandan Twitch yayını yapıyor. Mesela Twitch yayında arkadaşım biliyor ki abi oraya geleyim yemek dağıtayım yeter. Abi oraya geleyim çöpçü olayım yeter. Bak adam ne dedi? Oraya geleyim bana yemek ısmarla dedi. Şu an yemeği yiyor. Evrene doğru enerjiyi göndermek lazım. Ağızdan çıkan her şey çok değerli. O yüzden hayal kurarken bile lütfen güzel hayaller kurun. Hatta galiba Bernard Shaw olması lazım. Şu an adamın ismini yanlış hatırlıyorum ihtimalle. Buraya yazarım doğrusunu. Adamın bir lafı var. Adam diyor ki hayal kurarken söylediklerinize dikkat edin. Çünkü bir gün o hayaller gerçek olabilir. Evet, o hayaller de şu an görüldüğü üzere gerçek oluyor yavaş yavaş. Sana yine bir Amerikan ekleri. Sana ücretsiz şu an bir şeyler alacağım. Hazır mısın?
Şeyler alacaksın ama
Alacağız. Ya ben biliyorum.
Oh, yeah. Let me tell you. All right, appreciate it.
Hey man, how you doing? Don't shake or shake?
Nah, just swirl it.
Just
Swirl it. Have you ever had kombucha?
Yes, I tried before that. So, what's your recommendation?
What's the difference? Like this is guava, very, very good, and then this one is cherry coconut lemongrass.
Okay, can I try for them? You want to try anything? Regular one? You can take regular one.
Yeah, guava, go for it.
Okay. Thanks so much guys. Cheers. Bye. Kardeşim gördün. Bu arada kombucha çok sağlıklı bir içecek. İç bakayım tadını neye benzeteceksin? Sallamayın dedi. Ben sana tadını neye benzediğini içinden söyleyeceğim. İç bakayım kardeşim. Bak neyse gelir gelmez Amerikan ekibi bedava içeceğini aldım. Tadı neye benziyor?
Şalgama benziyor desem ne dersin?
Ya bırak ya. Ben tadını sirkeye benzetiyorum. Bu arada bunlar ucuz şeyler değil yani mesela. Bu en az bir markette 4-5 doları vardır.
Abi güzelmiş. Ama sirke gibi ya. Kardeşimle ilk gününden Venice'de geziyoruz. Aa, adamlar buradaymış. Ne büyük bir tesadüf. Ah, ne haber abi? Ne güzel karşılaştık ya.
Vay be. Vallahi çok iyi denk geldi.
Ben de kardeşime ilk günden iyi vallahi ya, bedavaya kambuça veriyorlarmış.
Evet ya. Şaka yapıyorsun.
Onu aldık. Onu yönetiyorum kardeşime.
Afiyet olsun.
Burası şeydi normalde. Meşhur Muscle Beach. Arnold Schwarzenegger'ler işte çok ünlü sporcular hepsi buradan yetişme. Bak hatta eski fotoğrafını koymuşlar. Eskiden burası böyle bir yerde. Ama şeyde pandemide, daha doğrusu pandemi dediler ki biz burayı bir yenileyelim, güzelleştirelim. Tam burayı güzelleştireceklerdi. Renovation soktular. Pandemi oldu. Bak burada yazıyor, tarih vardı. Bak 2022 yapmışlar. Normalde onun altında 2019 yazıyordu. 2019 yazında açacakken bir anda pandemi patlayınca 3 seneni uzattılar arkadaşlar. Ama Venice bildiğiniz Venice. Bugün pazartesi günü olduğu için bomboş. Hafta sonu gelsen buraya yürüyemezsin. Bir de şu an çok bomboş ama şu gördüğün abi şey. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Hafta sonu geliyorum lazım buraya. En az şuradan atıyorum 5 metrelik mesafede 3 tane bul karayı al parayı var ve adamlar bildiğin dolandırıyorlar. Bayağı dolandırıyorlar ya. Kardeşim gel. Gel onu yapalım. Dön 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 dön. Arkamızda Venice yazısı. Venice'e hoş geldin. Los Angeles'e hoş geldin. Umuyorum her şey gönlünce olur kardeşim.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık şu an saat kaç? 2:43. 2 saat önce mi indin? 3 saat önce indin uçaktan. 3 saattir Los Angeles'tasın. Videoyu kapatmadan son olarak bir şeyler söylemek ister misin arkadaşlara?
Şunu söyleyebilirim sadece. Arkadaşlar Tutku abinin söylediği şeyler gerçekten çok değerli.
Ha, eyvallah kardeşim ya. Sanki söyletiyormuşum gibi oldu ama eyvallah, sağ olasın. Devam et. Ben böldüm seni. Sen devam et.
Özellikle bu enerji konusunda söylediği şeyler, işte evrene güzel enerji gönderiyoruz falan. Hani bu ne diyor lan falan demeyin yani. Gerçekten doğru yani. Gerçekten doğru bir söz ve her yerde tutuyor yani.
Ne diyorum ben? Ağızdan çıkan her şey çok değerli.
Aynen.
Kurduğunuz hayallere dikkat edin. Gerçekleşebilir. Kardeşim bir hayal kurdu ve şu an hayalinin belki de ilk gününde ilk adımını atlattı. Asıl belki de macera bundan sonra başlıyor.
Bir hafta önce üniversite sınavı vardı. Hani biliyorsun hani deriz ya, ben üniversite sınavını kazanana kadar dert ama kazanınca asıl mücadele başlıyor.
Aynen.
Bu da başka bir mücadele ama umuyorum her şey senin için çok güzel olacak. Biz buradayız zaten. Kardeşin de burada. Elimizden gelen bir şey olursa videolarda, Instagram'da görmeye devam ederiz. O zaman ben sana kamerayı veriyorum. Sen tut. Ben birazcık arkadaşlar kaymaya gidiyorum. Siz de bu arada hani videonun sonuna kadar gelmişken hani biliyorsunuz abone olmak, like atmak, yorum yazmak sizin işiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir arada şey yaparız kardeşim. Otururuz seninle. Bütün sürecini A'dan Z'ye, vizesi, okulu, uçağı, girişi, çıkışı hepsini konuşuruz. Hadi kalkıyorum. Kafam dağıldı ya. <laughs>